Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en zor oyunu bunu oynayacağız. Kaan arkadaşımız çekmişti. Ben de çekmek istedim. Ama ben bu oyunda daha beceriksizim söyleyebilirim ki dediğim gibi evet. O yüzden belki daha az yere giderim. Daha az level geçebilirim. Ama ben burada bile takılıyordum arkadaşlar. Yani bu leveli bile halledemiyorum gibi. Allah'tan bu oyunda can yok ha, var ya, can olsa zaten yani. Abi ya. Oh yes. Yes yes yes. Çok güzel. Evet of. Oo. Geçeriz abi. Bir dakika geçeceğim. Geçtim evet. Bu biraz kolaydı. Oo. Abi ya. Abi ya bu çok zor. Nasıl ya? Tekrardan almam gerek. Hayır. Abi ya bu ne ya? Bu bildiğin level değil yani. Bu level değil. Oh be. İlk defa bu kadar çok level geçtim. Sayenizdedir belki de. Ah be. Ya. Leveli. Evet, buraya kadar gelebildik oley. Bir de buraya geldik abi. Çok tehlikeli bundan sonrası. Ah! Çok gıcık. Gıcık oyun. Tamam abi. Abi orada geçti ya. Haksızlık. <laughs> Abi ya. Ben de 5. bölüme kadar gelebildim herhalde Kaan gibi. Kaan da bir tane çekti. O da 5. bölüme kadar gelebildi abi. Ben 5'i de geçmeyi hedefliyorum.
Ah! Uf, abi ne güzel gelmiştik var ya. Tamam, orayı ben hallederim. Ha, anlaşıldı. Orada bir saniyeyi kaçırdık. Bak. Geldiğine göre. Matematiksel hesap yapayım diyeceğim de matematikle alakam yok benim. Ah! Ah! Abi ya inanmıyorum bu kadar çok gelebildiğime. Oh be! Oh oh oh! Abi nasıl bir şey bu ya? Ah! Abi yapma. Çok. Niye olmadı? Tamam abi, sakin ol. Bir dahakinde oradan geç. Oraya kadar yanmadan. Hah hah, süper. Çok güzel. Böyle gözüm uyuşuyor ya. Bir dakikalığına videoyu durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika. Heh. Ah! Çok sinir. Hadi. Ah be. Çık. Çık çık. Çık. Ya. <laughs> Abi ya yuh ya. Pes etmiyorum. Ya.
Ya of. Öf ya, çok gıcık. Çok gıcık. Çok gıcık. Bir dakikalığına videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna. Bu level çok zor abi. Evet. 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 Hayır. Gıcık. O ses neydi lan? Anladım ben. Gecikiyor herhalde. Ben geri gitmişim, haberim yok, kahretsin. Ah. Abi çok kötü ya. Zaten birazdan bitiririm muhtemelen, yoksa YouTube kabul etmiyor videoyu. Hadi. Hadi. Ya Allah seni kahretmesin ya. Allah'ın cezası. Bu bölümün adı ikinci bölüm olarak koyacağım ama aynı leveller olacak. İnatçı küçük kare. Evet, inatçı küçük kare olacak levelin adı. Üçüncü bölümünde ismi herhalde muhtemelen Gıcık Mavi Topçuklar olabilir. Saçma saçma isimler. Abi sakin ol. Sakin ol. Sakin. Çok iyi geldik. Abi burada martıyken şöyle. Ye. Ya hayır. Hayır, Allah kahretmesin. Abi oraya kadar gelmiştim. Allah kahretsin ya. Allah bu oyun yapanın cezasını versin. Amin. Abi ya. Uf, ne gıcık oyun. Allah bu oyunu yapanı kahretsin. Amin.
Uf, Allah'ım ya, bu ne ya? Gıcık. Çok gıcık. Dünyanın en gıcık oyunu olmalıydı aslında ya. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çok sinir edici bir oyun oldu, doğrudur. Hay Allah bu adamın. Allah bu oyunu yapanı taş etsin ya. Ay. <laughs> Abi. Sakin. Çok sakin. Çok sakin. Sakin. Çok iyi. Çok güzel. Harika gidiyorum. Allah kahretsin. Sakin ol. Sakin. Çok sakin. Aferin bana. Aferin bana dedim ama hayır. Şöyle böyle geçersem. <laughs> Abi yok yok. Yok. Biz burada bitirelim abi, çok sinir. Teşekkürler, saygılar, abone olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve teşekkürler, saygılar.